Evet, hepsini ona göre geciktik.
Birazdan.
Yüzündeki lekelerden kurtulmak için güzellik merkezine gitti ancak çıktığında yüzü tanınmaz hale geldi. İstanbul'da yaşayan Kıymet Kaya'nın başına gelen olay bir kez daha sahte doktor skandalını gözler önüne serdi.
Sahte doktorun uyguladığı tedavi genç kadının yüzünü işte bu hale getirdi. Skandal olay İstanbul'da yaşandı. Yüzündeki lekeleri tedavi ettirmek isteyen Kıymet Kaya güzellik merkezine gitti.
Yanlış insanlara gitmem sonucunda yüzüm bu kadar korkunç hale geldi.
Yüzünü emanet ettiği kişinin sahte doktor olduğu anlaşıldığında iş işten geçmişti. Genç kadının yüzü tanınmaz hale geldi.
E, bu işin mutlaka hekim kontrolünde, hekimler tarafından ve uzman yapılar çerçevesinde gerçekleştirilmesi gerekir.
Hayata küsen Kaya'ya Medikal Estetik Tıp Derneği el uzattı.
Şu anda e, tedavimizin son aşamasındayız. Evet. Uyguladığımız fokuslu ultrason dediğimiz işlem.
Kaya'nın enfeksiyon ve yaralarla kaplı yüzü yapılan tedaviyle eski görüntüsüne kavuştu.
Mutluluğum, huzurum, ondan sonra güzelliğim hepsi yerine geldi. Çok mutluyum, sevinçliyim.
Kar yağdı, okullar tatil oldu ama